Olmadı, ben tek tek işledim onları.
Arkadaşlar. Akşam bir yüzde on
Şey, tekstil var.
Tekstil var. Onların hepsi yüzde yirmi. Tamam.
Bekleyen olabilir miyim? Bu onu yazamıyorum ben.
Uğrama.
Evet.
Evet, Kemal Bey merhaba.
Merhabalar.
Özellikle K D V oranlarının yükseltilmesiyle birlikte yazar kasa servislerinde inanılmaz bir yoğunluk var. Bu yoğunluğun öncelikle nedenini öğrenebilir miyiz?
K D V değişikliğinden kaynaklı e, bugün itibariyle başlamış bulunmakta. E, bütün müşterilerimizin kasalarının hepsinin K D V'leri de yüzde sekizle olanlar yüzde on, yüzde on sekiz olanlar yüzde yirmiye çıkartılacaktır. Bugünkü yoğunluğumuz bunda kaynaklı. Ortalama yani Bursa'daki tüm mükelleflerin çoğu yüzde sekseni K D V değişikliği için işlem yapılacaktır.
E, çok uzun bir kuyruk görüyoruz. E, Bugün mesela kaç e, mükellefin e, yazar kasasını e, düzeltme şansımız olacak?
Evet. Yani biz akşama kadar buradayız ama ortalama bugün bin ile iki bin arası mükellefimizin e, K D V değişikliği işlemleri yapılabilir.
Peki bu ne kadar bir süreyle geçerli olacak? Yani insanlar e, ne zamana kadar bunu düzeltmeleri gerekiyor?
Bize gelen tebliğde herhangi bir gün şeyi yok. Sadece bugün itibariyle başladığını söylüyor. Ee, biz de hemen en kısa sürede herkesin yaptırması gerekiyor. Yani yarın olmuş veya daha sonraki günlerde olacak işlemler için de herhangi bir ceza işlem uygulanmayacaktır.
Peki çok çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
İyi günler, sağ olun.